Bayanlar ve baylar, inanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben Deniz Kane, yani sunucunuz. Ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım.
Siz de kimsiniz? Neredeyim ben?
Merak etme çaylak. Hepimiz başta senin gibiydik.
Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir bedenin.
Y- yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Sen küçük dostum harika şeylere tanıklık etmek üzeresin. Burada her şey mümkün.
Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani.
Bir süre sonra hepimiz anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor.
Ah Tanrım! Adımı neden hatırlayamıyorum?
Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni?
Kane! Burada bir sorunumuz var.
Kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir.
Dediklerini gram anlamadım.
Senin işin bitti çok kötü ayı. Bitti oğlum bitti, anladın mı lan he? Sen öleceksin. Ah, ah, ah. Canımı yaktın senin Freddy. Senin işin bitti, anladın mı? Anladın mı? Allah oh, oh, oh. Çok kötü yaralandım. Ay, bu. Hayırdır birader? Bizim şeyimiz yüzü olmayabilir ama kafası var. Hayırdır lan? Eee, beni delirtmeyin lan. Hayırdır oğlum? Bana niye? Bir dakika lan, bana niye silah yok? E, çünkü senin kolun yok. Bile bile yandı yüreğim. Yana yana söndü yüreğim. Hemen kavga başlayacak lan. Al lan bunu. Al lan. Al lan. Bir dakika ya. Bana niye adam yok? Harbi ya, bana niye adam yok? Foxy çünkü şey, senin düşmanın yok. <gasps> Yar. Eymen yürü git izi. Foxy sevenlerin kalbini kırdın. Sus lan. Geri zekalı. Ha, sen bittin oğlum. Hayırdır lan? Uşak. Au. Al lan bunu. Al lan bunu. Bayar.
Olamaz, bir de böyle bıçak. Oo. Oo. Allah, silah gitti, hayır. Silah gitti Allah. Oo, sen bittin Freddy. What? Hayırdır lan? Aa, çok kötü yaralıyım ya. Aa, Chica bana yapıyorsun. Ne? Aa! Bir anda bunlar gelebilirler ha. Chica çık üstümden. Hayır çıkmayacağım şuradan. Oo. Freddy'ye ne yaptın lan? Oğlum siz neden F N A F V H S kasetlerindeki adamlar gibi konuşuyorsunuz? Chica ben herhalde öleceğim. Kapette bakmaya sen bakar mısın? Ne diyorsun lan? Bir yatırmadınız şurada gerizekalılar. Oğlum bak. Akıllı olun. Hepinize çakarım lan. Benim adım Bonnie. Koyarım Choni. Choni ne alakaysa? Bonnie. Ee, efendim kaçmamız lazım. Baba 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 hayırdır lan? Ne? Al kaçtınız bak kaçtınız. Ve silah Bonnie'ye bir kere koyar. Bonnie çok kötü güç kaybeder. Aa! Kanka merak etme, sıktım ölmez, ölür ölür. İnşallah efendim. Babam bunun mermisi bitmiş. Al lan bunu. Al lan. Al lan. Al lan. Silahla da sıkarım lan. Kolun yok senin oğlum. Eziksin sen ezik. Bu arada bu aralar diyor ki niye R P'leri kapetlemek ben yok. Şey onların çünkü okulu oluyor. Biz de adam dövek diyoruz. Doğru yaptık mı? Hayır lan bir bok yapmadık. Lan oğlum bak beni deli etme. Chica diye seni tuvalet pompası yaparım lan. Öldü. Yey kazandım. O zaman şöyle bir müzik koyalım. Ne diyorum lan ben, neyse ben kaçar. Chica sevenler hoşça kalın. Oh, Freddy gel buraya. Hayır Freddy bırak. Sen gelme. Sen gelme, istemiyorum senin gelmeni.
Hayır, gelme. Bak. Gelme. Ne bakıyorsun oğlum? Puh. Ne bakıyorsun oğlum? Puh. Oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum bak beni deli etme. Vallahi sokarım. Gel gel balon yapacağım lan seni. Gel lan buraya. Gel gel balon. Oh yeah. Oğlum adam kendisi gel gel balon oldu ne oğlum? Vallahi bunlar kafayı yemiş ya. Bu arada şu videoya da güzel bir like atıp abone olun ya. Şöyle iki yüz altmış altmış olalım ya. He? Abone olun ya. Vallahi bakın hepinize sıkarım ha. Bonnie tamam, onlar abone olacak. Bu videoya kaç like istiyorsun Bonnie? Ee, şöyle bir ne bileyim ya altmış elli. altmış elli diyorum, ne alakası? Şöyle bir dört like atın ya. dört like yakışır. Ba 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 ba. Oo, holera! Tutu Freddy Fazbear! Or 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 dı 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 dı. Tabii continue. Hayırdır lan yar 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 yar. Freddy smash. Freddy öldü neyse. Hayırdır lan yar har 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 har. Çık üstümden pis robot. Hayırdır lan yar har ar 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 ar. Ar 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 yar ar. Yar ar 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 ar. Yeter lan, yürü git. Oo. Yar. Seninle işim bitmedi, anladın mı lan? Anladın mı? Seninle işim bitmedi. Ve bu da ölür. <sighs> Ya. Öf, çok kötüyüm. Aa. Artık elimdeki silah ağırlık verip duruyor. Sanki öldüm ya. Öldüm, öldüm. Ben daha ölmedim. Yar yar sen de bir kapa çeneni ya Allah'ım geri zekalı robotu. Ve herkes hasar görmüş ve ölmüş gibi. Bir tek Chica eksikti. Chica sevenler vardı diye. Bir dakika, Chica'yı da şöyle biraz hasar yapalım. Chica da ölmüştü. Oğlum ne oldu size lan?
Oh, köpek bizi iyileştirsene lütfen. Oğlum bir dur. Tamam. Scott ne diyordu? Her şey eee Aminus Scott sen gelip bir eski haline çevirsene. Ya bak şöyle. Okus pokus.